Bir bakayım. Tuana bırak bakayım. Ben de bakayım. Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Oyuncak vlog.
Merhaba. E, oyuncakçıya gelmeden olmaz. Neredeyiz? Toyyz Shop'tayız. Neler var ve nasıl oyuncaklar var bir gezelim.
Bakar mısınız buna?
Bakalım bizim beğendiğimiz, sevdiğimiz bir şeyler olacak mı?
Bu benim çok sevdiğim şey.
Ya bu evet ben de bunları çok seviyorum. Ne, ne deniyordu bunlara?
Esnek işte şey.
Bir şeydi. Bir ara ismi vardı bunun.
İçin, içinde
İşte şu Stretch
Ha
straforlar var.
Armstrong.
ha ha tamam bu ben bunu evet evet. Bu çok meşhur diye hatırlıyorum. Her yerde görmüştüm ben bunu bir ara.
Bunlar yeni çıkanı.
Bunlar da evet üzerinde fiyat yazmıyor değil mi kızlar?
Hmm.
Yazmıyor.
Bakayım arkasında yazıyordu ben.
Çok yani stres atan bir şey gibi 90 lira yazıyor.
90 TL.
Stres atan bir şey gibi çok güzel gibi görünüyor oynaması.
Ay bunlar çok güzel zaten.
Dur bakayım.
Arkadaşlar bu ne?
Bu ne? <laughs> O da farklı bir oyuncak.
Bu da e, Necati ile Kral.
Necati olmazsa olmaz.
Şart.
Bunlar ne Tuanacığım?
Bunlar Legolar ve çok güzel. Ben Lego çok severim.
Lego. Ya ben Lego'yu çok sevmiyorum.
Ee,
Çok küçük parçaları oldu mu sıkıcı ya.
ama mesela e,
Eflin sence?
Lavinia yer.
Sen ne düşünüyorsun?
hep böyle bir de sürpriz hayvanları çıkıyor.
Lavinia yer.
Ya anneciğim ama onları sonra mutlaka kaybediliyor ya.
Böyle bir set.
Hiç parçaları böyle derli toplu durmuyor. Minik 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 minik. Doğru değil mi? Yanlış mı düşünüyorum sizce?
Ya aslında e, bir alanın olacak mesela Lego adına. O zaman çok güzel.
Yani o alanda sürekli oynadıktan sonra oraya koyacaksın.
Heh, ay. Hayır hayır. Mesela yapacaksın böyle setlerin olacak. Bir şu setten atıyorum, bir şu setten anlıyor musun?
Hı hı, Bu arada nasıl arkadaşlar fiyatlarına da bakalım. 290 lira Lego setleri.
Anne gel ne bulduğuma bak.
Burada neler var? Ne bulmuş acaba kızlar? Bu ne?
Dondurma fabrikası. Bizde bundan var.
İndirimli ürünmüş.
Abla sen şunu
Ha, bizde var bundan.
Ama bizde bir de Play-Doh var.
biliyor musun?
Bizde Play-Doh'un var.
Şunu biliyor musun? Aa, o ben Aa, gelmiyor.
Aha bu çok... Bu ne?
Bir dakika bu nasıl çalışıyordu?
Bak buna mama buna mama koyuyorsun, mamasını koyuyorsun sonra.
Denemek için buraya bas diyor. Nereye diyor?
Çok tatlışmış ya.
Hadi nerede denemek için buraya basıyor?
Bak şurada. Heh.
Eflin? Bir bakayım. Tuana bırak bakayım. Ben de bakayım. Eflin bana döndür yap. Çok merak ettim tekrar. Dur. Dur bir dur.
Anne.
Şuna bakacağım. Çok tatlışmış bu ya.
Bakar mısın?
Bu arada bir saniye Tuana şunun fiyatını çok merak Tuana şunu yardım eder misin?
550 TL, 550 TL.
İşte Tuana yardım eder misin? Kar- Kardeşine düşecek diğerleri. Heh. Hadi bu ne?
550.
Kristal yapma seti. 110 TL.
Nasıl yani? Kristal yapma seti ne demek?
Kristal yapıyorsun.
Ha kristal oluşturuyorsun.
Ama bir tane.
Aa anne bu ne böyle?
Ne buldunuz yeni?
Bir şey buldum. Böyle bir setmiş.
Ne bu?
Bir şey arıyorsun ve 13 TL.
Ama ne? Yani örüyorsun evde hep örgü örgü alıyorsunuz örmüyorsunuz kızlar.
Yok yok hayır öyle değil. Bu bir setmiş. Bak şöyle.
Bu arada arkadaşlar kanefçe almıştı Tuana o kanefçeyi de yapmıyor.
Bak şöyle. Şöyle bir setmiş.
E tamam şişlerle işte şişlerle örgü örmek aslında. Çok da farklı bir şey değil.
Ya farklı gibi yani.
Kalın şişlerle örgü örmek. Onu oyuncak haline getirmişler.
Ay anne küçükken her zaman şunlardan istemişim.
Şu bak şu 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 renkli renkli setlerden. İşte şu boncuklu şeyle yapmalardan.
Bunlar da bayağı 200 liraya düşmüş. Şu setler 200 lira şu anda.
Aslında bu çok güzelmiş biliyor musunuz? Bakın harflerden şu yazılar falan aşırı güzel bence.
Hepsini yapabiliyorsun sonuçta.
Evet.
Şu arka taraflara da
Anne ben şunların fiyatlarını merak ediyorum. Bir sormak istiyorum. Neredeydi? Dur göstereyim. Bak bunların içinden de o yumuşak şeylerden çıkıyor.
küçüklerden mi? Ama o şey süper squishy yazıyor. Yumuşak şey yok ama.
Evet işte. Yumuşak bu da çektirmeli. Bu ne kadar bakabilir miyiz?
Çektirmeli ama.
60 TL'ymiş.
O squishy yazıyor ama tamamen.
Ama o zaman bunu almak... Ya işte o da böyle çektirmeli yumuşak o şeyin aynısından.
Hı hı. Şu arkada neler var onları merak ediyorum. Kızlar.
Bu ne?
Hangisi Eflin?
Şuna baktım.
Onlar slime herhalde değil mi Eflin?
Aa çok değişik bir şey buldum. Bunu suya atıyorsunuz e, ve bunun içinden prenses çıkıyor.
Hı, eriyerek çıkıyor.
Ne kadar güzel. Bu neymiş? Bu arada benim en sevdiğim şeyler sürpriz paketler. Aa, çok güzel.
Hadi gelin bakalım. Bu arada arkadaşlar neden?
Aa bundan bizde iki tane var.
Evet arkadaşlar neden oyuncakçıya girdik? Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Size göstermek için.
Bir, size farklı farklı oyuncakları gösterebilmek için hem de aşağı yukarı fiyatları görün diye. Çünkü neden?
Aa bakın Cicciobello.
Bizim şu anda gerçekten evde çok fazla oyuncak var, set var ve her yer dolu. Hatta dağıtılacak oyuncaklar yakında.
Anne Lavinia, anne Lavinia'ya çeyiz yapsak mı bunu koyarız.
<laughs> Lavinia'ya çeyiz mi yapsak?
Baksana. Lavinia böyle şeyleri çok sever.
Ponili, Lavinia ne yaptı acaba? Özlemiştir bizi şimdi evde.
Ay çok özledim aşkımı. Anne şunlara bak.
Eflin?
Anne çıldır.
Ne oldu Eflin?
Anne baksana çıldırmalık.
Ay sıkıştık Eflin'le. Babanın yanına gidebilirsin istersen ama ne olacak? Babam buradaymış.
Çıldırmalık çıldırmalık bak. Mutfak eşyaları.
Evet arkadaşlar bunlar ne kadarmış? Bunlar 450 lira. Ee, bu arada şunlar indirime girmiş mesela 180 lira mutfak musluklu bir oyuncak seti.
Anne şuna bak.
Bir Barbie bebek.
Güzel çok.
Anne 160 TL'lik tablet buldum.
Barbie gardırobu. Bunu da her zaman istemişimdir.
Allah tablet bulmuş Eflin.
Anne nerede?
Koş fırla.
Bak.
Evet arkadaşlar Eflin tablet bulmuş kendine. Artık
Artık hepini bunu alacağız. Yeni tableti.
alacağız. Eflin onu kullanacak artık.
Aa yapbozlar. Ben bir ara yapboz alıyordum hep şu, şu şunlardan.
Eflin babanın yanına gidebilirsin istersen canım. Söyleyebilirsin babana. Babana söyle. Koş fırlayabilirsin.
Anne müftü.
Aa bak şu güzelmiş. Memory Game hafıza oyunu.
Hangisi?
Şu bak Memory Game hafıza oyunu.
Ay bu ne böyle?
Bas bakayım kırmızı düğmesine. Gerçi pilsiz çalışmıyor herhalde ama.
Ama bende ne diyor ama?
Işıkları takip et diyor. Ne oluyor ki ışıkları takip edince?
Hayır ben sanırım bunu. Ben gidiyorum.
Sen babanın yanına git dedim bak. Orada baba. Tatlım.
Bu ne kadarmış Tuana yazmıyor değil mi?
Valla bilmiyorum ama şarj... Ya neden fiyatları yırtmışlar ben onu anlamadım.
Çünkü e, kesin zam gelmiş olabilir anneciğim.
Bana biraz indirim sağlayın.
Aa şundan bizde vardı biliyorsun değil mi? Scra- Scrabble.
Ama onun farklısı var.
Ama oynamadık biz hiç bunu.
Anne.
Efendim?
Bunlar ne böyle?
Onlar da farklı oyunlar.
Ne alaka ki hafız oyunu?
Ya işte şey, ha eskiden vardı bu ne renk falan.
Kız anne.
Hayır bu ne biliyor musun? Beş kere basıyorsun, beş kere basınca hangi renklerde bastığını aklında tutuyorsun. Öyle bir oyun o. Evet.
Oha.
Yani 5-6 kere basıyorsun. Bu arada fiyat evet onların da fiyatları gitmiş arkadaşlar. Zam gelecek %90.
Anne.
<laughs> Çinciler. Bunların da fiyatları yok Tuana farkında mısın?
Evet ya.
Bence niye biliyor musun? Hepsine zam geliyor arkadaşlar. %90 kasada zam geldi bunlara.
Ay anne baksana ya.
Tahminim.
Bak işte ben doğum günümde bu tarz balonlardan istiyorum. Çok güzel değil mi?
Hmm, bunlar çok güzelmiş. Onun da fiyatı yoktur kesin var.
Var. 20 TL.
20 lira. Kaç tanesi?
Ama 5 tanesi. Ama normalde de artık balonlar A101'de 2 lira.
5 tanesi 4 liraya geliyor. Bizim en son aldığımız balon kaç liraydı?
2 liraydı tanesi.
Biliyor musun? E tabii bunlar ona göre daha büyük, daha güzel.
Anne ya şu deney setleri benim çok hoşuma gidiyor.
Bilim setleri aynen. E, anne kimya mühendisi olunca kız da böyle. İşte eczacı olursan bol bol deney yaparsın haberin olsun. Eczacılar buluş yapıyor aslında ve ilaçlar üretiyorlar, kozmetik ürünleri üretiyorlar, kremler üretiyorlar. Yani sen aslında eczacılığı kazandığın zaman buluşlar da yapıyorsun.
Şuna bakın.
Laboratuvarda karışımlar yapabiliyorsun.
Spider-Man'li.
Anladın mı kuzum?
Evet. Anne bak bu da çok çok güzel.
Sen zaten karışım yapmayı sevdiğin için aslında eczacılık tam sana göre Tuana. Yeni buluşlar yapabilirsin haberin olsun.
Anne.
Efendim.
Her şeyi almak istiyorum.
<laughs> Aynen. Aa şu çok hoş mu?
Aa, Lavinia'ya benziyor.
Tuana bak bak. Çok değişikmiş bunlar.
Hangisi? Bunlar mı?
Şunlar evet çok farklı geldi bana bir anda bakınca görünce.
Yok kız bunlar şey seti.
Ben ne zamandır hiçbir yerde bu tarz bir şey görmemiştim.
Salon seti.
Geçen de de bir oyuncakçıya girmiştik arkadaşlar.
Anne bu tam benlikmiş ha.
Aynen Tuana'nın olmazsa olmaz köpek balığı ve arkadaşlar fiyata bakar mısınız?
Oha.
460 TL.
Ama çok güzel bak bak.
Ama tamam da sadece elinle manuel yaptırabildiğim bir şey aslında.
Ama bak içinde dalışı falan var.
Başka da bir şey yok. Yani oyuncaklar niye bu kadar pahalı arkadaşlar? Soruyorum size. Neden? Yani bakar mısınız şu ürün mesela. Bakın arkadaşlar 690 lira. Yani gerçekten arabalar zaten. Minik minnak arabalar.
O da yine ucuz ya 40 lira falan.
Şu büyük arabaları merak ettim. Ekstremler falan.
Hangileri?
<laughs> Şurada süper lüks.
Anne sen boş ver onları boş ver.
Ne kadarmış? Onlar o 800 lira. 800 TL. Şu araba 800 Thunder 800 TL.
Bu çok güzel bak anne. Şu mesela direkt kız ve erkek. Ben mesela bunu oynarım. Yani çok iyi de oynarım ben bunu.
Bu ne? Hot Wheels mı?
Ne kadar olduğu yazmıyor her zaman gibi.
Aynen. Yazmıyor mu bunda da fiyat?
Hayır.
Tamam. Eminim bir, bir buçuk falandır bu da tahminim Tuana. Tahminim.
Anne bu ne?
Squishy.
Aa.
Dondurma squishy. 55 lira dondurma. Ya burada evet gidelim.
Gidelim mi artık?
Bir tek sevdiğim şu. Eflin sanırım lavaboya gitti.
Arkadaşlar bizim videomuzda buraya kadar da size çok seviyoruz. Gerçekten hani şöyle bir gösterdik. Bence çok tatlı oyuncaklar da var.
Hani arkadaşlar oyuncakçıya özellikle girmek istiyorum. Çünkü aranızda oyuncak e, mağazalarını gezmek isteyen ve oraya gittiğinizde video çekin diyen çok arkadaş oluyor bize. Yazıyorsunuz yorumlara. O yüzden şöyle bir oyuncakçı turu yapmış, yapmak istedik sizler için.
Evet.
İnşallah beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Size de biraz fikir edindirmiş oluruz.
O zaman kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Görüşürüz.
Meaning I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase.